Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni çok güzel karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Demet Özdemir'in çok güzel birbirinden güzel yay sezonunun yepyeni güzel tatil yapan oyunculardan biri de Demet Özdemir. Demet Özdemir'in çok güzel kareleri çıkıyor arkadaşlar. Sizlere özel Instagram hesabında Twitter hesabında paylaştığı yepyeni güzel kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar Demet Özdemir'in e, yaptığı tatilden yeni pozları yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum ve Demet Özdemir'in çok yakında yepyeni projesi olacak arkadaşlar yeni projesinin yeni karelerini sizler için paylaşacağım Sizler de takipte kalırsanız çok sevinirim. Demet Özdemir bu sezonda yepyeni projeler olacak. Herkesin görmek isteyeceği ve çok güzel giyimlerin olduğu proje olacak. Sizler de takipte kalın. Demet Özdemir'in yeni projelerini ve kendi özel hayatından da olan son dakika gelişmeleri benim kanalımda öğrenebilirsiniz. Takipte kalmayı videolarımı izlemeyi unutmayın. Yeni videomuzda yepyeni haber.